2012'de kıyamet kopacak diye inanılmaz, şimdi rejiden arkadaşlar uyarıyor. Soru geliyormuş.
Herkes rahat rahat uyusun.
2012'de o ne takvimi, bir şey takvimi diyorlar ona.
Mayon mu, noyon mu bir şeyler diyorlar.
Bir şey takvimi. 2012'de Maya takvimi.
Muyo mu, moyo mu?
2012'de kıyamet kopar mı?
2012'de kıyametin kopması mümkün değil. Kur'an'a göre mümkün değil. Hadis-i şeriflere göre mümkün değil. Ama herkesin kendi kıyameti kopar. Belki bu gece de kopar. Men mâfete fakat kıyamet kıyamet. Ölenin kıyameti kopmuştur. Ondan korksunlar. Esas bu gece ölür müyüm ben? Yatsıyı kılmadım mı? Akşamı kıldım mı? Kul hakkı var mı? Borç ödemedim mi? Bunu onu düşün.
Her akşam yatarken
Her akşam yatarken bir ecelini diyor. Bir hadis-i şerif, İstehyu minallah hakkıyla. Allah'tan hakkıyla korkun diyor. Sahabeden bir ya Resulallah biz korkmuyor muyuz? Allah'tan utanmıyor muyuz diyor. Öyle Allah'tan utanmak öyle olmaz diyor. Men yestahi minallah felâ yebitenne leyle illâ ve ecelu beyne anne. Her gece eceli iki gözünün arasında yarına çıkmayacağım düşüncesiyle bu kadar görmezsen Allah'tan utanmazsın o zaman diyor.
o kadar yakın göreceksin.
Şimdi Allah'tan utanan diyor karnını korusun, haramdan korusun, başını korusun, başın muhtevasını gözü kulağı korusun diyor. Böyle dünyanın aşırı süsünü, yaldızını bıraksın, israfı terk etsin, o zaman Allah'tan utanmış olur. Şimdi kıyamet için ben size bir çizelge vereyim. Kimileri de Mehdi diye çıkmış şimdi ikide bir ben Mehdi'yim, ben Mehdi'yim. Her dakika Mehdi, Mesih, böyle gelen giden sahtekar dolu. Şimdi bunlara da inanan var ya, şaşırılacak iş ya. Efendim adamın suratında meymenet yok. Efendim hiçbir Hazreti Mehdi ile ilgili vasıflardan, hadislerden bir tanesi adama uymuyor. Ama adam yine ben Mehdi'yim diyor. 30 senedir çıktım haberiniz yok diyor. Biri peygamberim diyor. Onda televizyon kanalı var bir tane. Mütümünde seyrediyor falan. O şimdi kendi çıkmıyor ama evvelce çıkardı. İşte peygamberlere vitir kıldırdım falan. Peygamberlere namaz kıldıran adamlar var aramızda.
Evet, kendini Mehdi ilan etti.
Mehdi, işte peygamber. Bu tip insanlar var. Bir de bunlar müşteri buluyor. İzleyen var, peşine giden var. Neyse.
Asıl kötü olan o. Evet.
Yani Allah batıla inanmaktan muhafaza etsin. Şimdi kıyamet kopmadan evvelki süreci ben size söyleyeyim. Kıyamet kopmadan evvel 100 yılın başında Mehdi'nin çıkması lazım. Şimdi bu yüzyıl geçti. Yani 15. asırdayız şu anda. Hicri'yi konuşuyoruz. İslam takvimi oldu. 1432'deyiz. Ne geçmiş? 32 yıl geçmiş. İlk çeyrek geçti mi? Gitti. Daha gelmez. Zaten Mehdi de çıksa her yüzyılın başında bir müceddit gelir. Şimdi Mahmud Efendi Hazretleri mesela 320 alim geldi 42 ülkeden. Geçen de bu otelde yapılan toplantıda. Onların sözcüsü Akkar müftüsü, Lübnan'daki müftü, orada resmi bakan hükmünde konuşma yaptı. O konuşmada dedi ki bu asrın müceddidini Mahmud Efendi Hazretleri olarak vasıfların toplandığını ulema olarak böyle kabul ediyoruz. Geçen birkaç ay evvel oldu. Şimdi Mehdi çıksaydı 32 sene evvel, yani 1401'lerde İlan etmesi lazım. Ama Mehdi'nin ilanı Mekke'de olacak. Orada biat alacak falan. Dünya değişecek, her yer karışacak. O Mehdi olayı öyle bir şey değil. Dünya çapında bir olay. O artık silahlar işlemeyecek hale gelecek. Artık onu bütün dünyanın kralları ona uymak zorunda kalacak falan. Mehdi şimdi bu 32 sene evvel çıkmadı ya. Daha bu 70 sene içinde çıkamaz. Çünkü hadiste Ebu Davud hadisi. Ben kaynaklı konuşuyorum. İnne Allah leyeb'atü alâ ra'si kulli miyet sene. Allah her 100 yılın başında gönderir diyor. Men yüceddidü lâzil ümmet emradini. Ebu Davud hadisinde dinini yenileyecek bu ümmetin. Yenileyecek derken bidatları, hurafeleri kaldırıp eski tazeliğine döndürecek bir müceddit gönderir. Her yüzün başında gelmiş bu. 14 tane gelmiş. Şimdi 15. asrın başındayız. 32 sene geçmiş. Daha Mehdi gelmez. O zaman Mehdi'nin gelmesi şart. Mütevatir hadisler var. Mehdi gelmesi için yüzün başında gelir. Ben size söyleyeyim mi? Mehdi şu önümüzdeki yüzyılın başında bile gelecek olsa en yakın süreci söylüyorum size. En yakın. Bu bütün hadislerle teyit edilmiş bilgidir. En yakın süreç. 1460'ta, yani şimdi 32'deyiz ya.
Evet.
Ne lazım? 28 sene mi?
28.
1460'ta doğsa en erken. Kendi de bilmeyecek 40 yaşına kadar Mehdi olacağını. Mehdilik bir gecede verilecek. Peygamberimiz biliyor muydu 40 yaşına kadar? 1500'ün başında ilan etse. Çünkü 40 yaşında çıkacak. Hep hadis var bunda. Şimdi ben size diyorum ki en yakın tarihi veriyorum. 60'ta da olsa 1500'ün başında ilan etse, bunu edecek demiyorum ha.
Evet.
En yakın olsa bu olabilir.
Olsa.
40 sene hükmü var. Bunun üzerine vefatına 7 sene kala İsa Aleyhisselam gökten inecek. İkinci kat semadadır. Buhari hadisidir, sahihtir. Kabul etmezler bunu ama böyle bir din olmaz. Biz gayba inanıyoruz. Müslüman mısın değil misin karar vereceksin kardeşim. Diyanet İşleri Başkanı, eski Diyanet İşleri Başkanı'ymışsın falan beni alakadar etmez. Efendim, ikinci kat semada İsa Aleyhisselam nasıl yaşasın? Niye? Oksijen yok gidiyor. Sen burada bir ayet hadis varken oksijen yok diye orada yaşayamıyor, Allah yaşatamıyor dediğin anda din bitmiştir.
Bitmişti.
Çünkü sen mantığa vurdun işi. O zaman akılcılıkla hükmet. O zaman senin abdest, namaz, bütün meseleyi gel bakalım, inceleyelim. Neresi akla uyuyor, neresi uymuyor konuşuruz.
Onlar da boşa gitti.
O zaman hepsini tartışırız.
Hepsi boşa gitti.
O zaman hepsini tartışırız. Çünkü mantığa uymayan bazı şeyler bulabiliriz. Bu din işidir. Akıl anlamaya yarar bunu. Akıl din koymaya yaramaz. Akıl din koyamaz. Hal böyle olunca İsa Aleyhisselam'ın nüzulü mütevatirdir. Şimdi 1500'ün başında en erken çıksa, 100 başında hadis var ya, 100 başında çıksa en erken. 40 sene, 7 sene evvel İsa Aleyhisselam gelse, İsa Aleyhisselam geldikten sonra 40 sene kalacak dünyada. Vatikan fethedilecek. Venedik fethi, bunların hepsi hakkında hadis var. Vatikan, Venedik, Roma. Hazreti Mehdi İstanbul'da kalacak bir sene.
Ondan sonra bu Konya dergahında, Mevlevi dergahında biat alacak. Bütün buralarda, İstanbul'dan, Türkiye'den, Horasan'dan, bizim Türk milletinden çok destek alacak. Hz. Mehdi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bu müjdeler var. Mehdi'ye yardım edecek 70 bin kişilik ordu Horasan'dan çıkacağına dair. Şimdi İsa Aleyhisselam'ı da düşündük. 40 senede o kaldı. Ne etti? 1540. İsa Aleyhisselam'ın vefatından sonra Medine'ye gömülecek. Orada kabri var. Ebu Bekir ile Ömer iki peygamber arasından dirilecek. Yeri orada. İsa Aleyhisselam ölecek. Daha ölmemiş. Ölecek. Ondan sonra dünya tekrar bozulmaya başlayacak. Bu bozulmanın ne kadar olduğu kesin olmamakla beraber insanlar tamamen dinsizleşecek. Alenen sokaklarda çiftleşecek. Ve hatta diyor bir tanesi gelip de sokakta çiftleşene ya bari duvarın arkasına git dese sizin içinizdeki Ebu Bekir Sıddık kadar eftal adam olur. Onu bile diyen kalmayacak. Böyle bir bozuk zaman. Tabii Deccal'ın çıkışı falan İsa Aleyhisselam zamanında, çünkü Mehdi zamanında İsa Aleyhisselam Deccal'ı gebertecek. İsa Aleyhisselam ölmeden Deccal geberecek. O tehlikeler atlatılacak. Şimdi 1540 diyelim. 1540'ta İsa Aleyhisselam vefat etse ondan sonra bozulma başlayacak. Nasıl bozulma başlayacak biliyor musun? Bir tane Allah diyen kalmayacak. Böyle bir bozulma, böyle bir şer, imanlı kalmayacak. O bozulmanın akabinde ne olacak efendim o bozulmanın akabinde? Güneş batıdan doğacak. Batıdan doğduktan sonra ne kadar dünyanın ömrü var biliyor musunuz? 120 sene. Güneş batıdan doğduktan sonra kıyamet öncesi 120 sene var. Hadis-i şeriflerde ve rivayetlerde. Ki insanlar hayvanlık dönemi işte o dönem, o 120 sene bir Allah diyen yok. Kıyamet Allah diyenin başına kopmayacak. Yani şu takvime göre en azından bu nereye gider diyorum size? 1600'ün sonuna gider. En az. Çünkü 120 sene oradan koy. 1540'ta İsa Aleyhisselam en evvel gelse bile vefat etmesi gerekiyor. En evvel gelse. Ama bu ben demiyorum bu önümüzdeki yüzyılda gelir Mehdi.
Bu söylediğiniz dönem Deccal midir? Deccal dönemi midir?
Deccal dönemi ne zaman biliyor musunuz? Hazreti Mehdi'nin 40 senelik hükmü var ya,
Deccal nedir? Önce onu bir çok kısa anlatın hocam. Yani dünyanın son devirlerinde, ahiret zamanında ortaya çıkacak.
Deccal Kur'an-ı Kerim'de açıkça yoktur. Fakat biz Kur'an'da yoksa inanmıyoruz diyen kafir olur. Çünkü namazın 5 vakit olduğu da Kur'an'da yok.
Son dönem değil mi? Dünyanın son dönemi Deccal.
Son Mehdi dönemi.
Mehdi dönemi.
Mehdi çıktıktan sonra Mehdi Mescid-i Aksa'da imam olacak. Bütün Araplar, İslam alemi Mescid-i Aksa'da toplanacak. Yahudinin elinden çıkacak ora. Tamamen Müslümanlığın merkezi olacak Mescid-i Aksa. Son dönem. Şimdi nasıl Kabe mamur? Mescid-i Aksa ağlıyor. Allah yükselttiği her şeyi kanunudur, mutlaka bir alçaltır. Kabe sönecek. Kabe'de kalmayacak adam. Hatta bir Habeşli kel gelecek, Kabe'yi yıkacak. Kabe sönecek. Şimdi o akın akın gidilen Kabe, Mescid-i Aksa şenlenecek. İşte orada kalmayacak adam Müslüman. Mescid-i Aksa'da mamur olacak. Mescid-i Aksa'da namaz kılarlarken, ibadet ederken Deccal çıkacak. Deccal bir adadadır. Şu anda sağdır.
Müslim hadisinde, Sahih Müslim hadisinde geçer. Cessase hadisi diye geçer bu. Bizim itikadımız bu yöndedir. Çünkü aksine bir rivayet yok. Tek o rivayet var bu hususta. Rivayetler çok olsa sıhhat derecesinde araştırma yapıp en iyisini alırız. Ama tek rivayet olduğu zaman inanmak durumundayız.
Tek rivayet. Evet.
Çünkü Buhari, Müslim en muteber kaynaklarımız Kur'an'dan sonra hadis olarak. Temim-i Dari sahabedendir. O gördü. Efendimizin zamanında kayıkları denizde artık ne taraf? Yemen tarafında okyanusa açılıyor. Artık o taraftan. Bir ada. Şimdi adaların çoğu mesela Bermuda üçgeni. Sırrı çözülmüş değil. Nerede ne var? Sırrı çözülmüş değil. Şimdi hemen diyorlar ki Deccal olsa Amerika bulmaz mıydı bugüne kadar? Ya Amerika uşkurunu bağlasın. Sen şimdi ne alakası var? Haberlerde geçen de diyor ki yeni bir kabileye rastlandı. Afrika'da dünya ile hiç irtibatı yok. Daha yeni ya. Devamlı çıkıyor bu. Hem de bir kabile bu ya. Kabile bile daha görünmüyor.
Sen kabileyi bulamamışsın, Deccal'i nereden bulamamışsın?
Deccal tek kişi. Kabile mi Deccal'ı? Bir defa Allah gizlemek isterse gizler, yanından geçersin göstermez. Bu bir. İkincisi bu iman meselesi. Deccal bir insandır. Yalnız Yahudilerdendir. İspahan Yahudilerindendir. Deccal çoktan doğdu. Sahabe-i kiram Efendimizin zamanında Deccal çıktı çıkacak, geldi hurmalıklara gidi. Ara sıra gidip bakıyorlardı bile. O kadar onu biliyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıflarını anlattığında benim bu hususta bir sohbetim var. CD'si var Deccal, uzun bir sohbet. Kıyamet alametlerini seri yapmıştım bir ders. Orada detaylı anlattım. Yalnız insanüstü güçleri var. İnsanüstü güçleri var. Yanında bir cennet, cehennem gibi böyle bir tarafı ateşten daha bir tarafı güllük gülistan onları taşıyor. Menkul. Taşıyabiliyor. Ondan sonra insanları öldürüp diriltebiliyor. Adama diyor ki benim Allah olduğuma inandın mı? İnanmadım diyor. Adamı öldürüyor. Diriltiyor. Şimdi inandın mı diyor. Adam inanıyor. Görenler iman ediyor. Ekseri Yahudilerle kadınlar ona tabi olacaklar. Ben sizin Rabbinizim diyecek. Evvela peygamberim diye çıkacak. Sonra Rabbinizim diyecek. Yalnız gözü dümdüz. Bir gözü <coughs> efendim yok. Alnında kefere yazıyor. Yani Arapça harflerle K, F, R kesik harfler olarak. Cümle ekli değil kelime. Tek harf. Mukatta, K ayrı, F ayrı, R ayrı.
KFR.
Bunu gören herkes okuyacak ama herkes alnında. Yalnız harikuladelikleri var. İmtihan olsun diye Allah Teala her yeri çiğneyecek. Mekke Medine'ye giremeyecek. Ama Mekke Medine'den 70 bin kişi çıkıp ona iman edecek. Mekke Medine'ye giremeyecek. Bu Deccal, bu ne zaman çıkacak? Mescid-i Aksa'yı kuşatacak. Hazreti Mehdi'yi sıkıştıracak. Hazreti Mehdi ve Müslümanlar bunalacak, ölmek üzere yani açlık, susuzluk, perişan, muhasaraya alacak Kudüs'ü. Tam o anda İsa Aleyhisselam inecek. Buhari hadisi. Yenzilü fîkum ibn Meryem. Meryem'in oğlu inecek. Nereye? Müslim'de geçer öbürü var. İndel minaratil beyza şarkıya Dimeşk. Şam'ın doğu tarafında beyaz minareye inecek. İsa Aleyhisselam indi mi Hazreti Mehdi de muhasara altında Kudüs'te Şam'dan oraya geçecek. Geçtiği vakitte ikindide falan inecek. Ertesi gün sabah namazında Kudüs'e yetişecek Hazreti İsa. O geldiği zaman bütün saflar açılacak.
Kâmet getirilmiş, Hazreti Mehdi imamlıkta bakacaklar, İsa Aleyhisselam bekliyorlar. İnmiş, İsa Aleyhisselam arkaya gelecek. Buyur sen kıldır diyecek. Sen Allah'ın peygamberisin. Hazreti İsa diyecek, ben peygamber olarak gelmedim. Ümmet olarak şimdi geldim. İmamlığı sen geç. Efendimizin torunudur. Mehdi Ehl-i Beyt'tendir. Resulullah'ın torunudur. Hazreti Hasan'dan gelecek. Mehdi'nin imamlığı arkasında koca bir İsa Aleyhisselam cemaat olacak, uyacak. O çıkacak oradan namaz bitince Deccal'la karşılaşacak Lüt kapısında. Var o kapılar. Git Kudüs'te Lüt kapısı. Hadiste bu o zaman 1400 sene evvel söylüyor. Lüt kapısında Deccal'la İsa Aleyhisselam karşılaşacak. İsa Aleyhisselam hemen mızrağını çıkaracak Deccal'a vurmak üzere. Deccal iri yarı bir acayip bir şey. Hılkat garibesi. Tam ona vuracakken Deccal değil, namaz geçiyor, namaz geçiyor, namaza duracağım diyecek. Kurtarmak için. İsa Aleyhisselam diyecek ki hani Rabbin kime namaz kılıyorsun diyecek. Sahtekar diyecek. Yalnız tuz diyor suda eridiği gibi İsa Aleyhisselam'ı görünce erimeye başlayacak. Yine de yok diyecek öyle erimek dememek. İlla bu mızrağım sana saplanacak. Ben bunu taşıyorum. Ve o mızrakla onu gebertecek. Deccal geberecek. Sonra Yecüc Mecüc var esas. O settin arkasından patlayacak. Hatta idâ fütühat ye'cûcü ve me'cûcü diyor Kuran Enbiya suresinde. O set patladığı zaman ve min kulli hadebin yensilûn. Onlar öyle her şeylerden akıp gelecekler. Onlar acayip bir millet. Karış böyle boyları küçük falan. Suları, gölleri içecekler, yiyecekler, bitirecekler.
Hocam.
Şimdi Mehdi'yi İsa Aleyhisselam kurtaracak. Ondan sonra Hazreti Mehdi bir zaman sonra vefat edecek.
Hocam.
Deccal yani İsa Aleyhisselam sağlığında geberecek.
Peki. Hocam bir reklam arası vereceğiz ama şu Deccal'le ilgili mesela bugün dünyanın çeşitli yerlerinde savaşlar var, terör olayları var, soykırımlar var, vahşi katliamlar var. Bunların Deccal'in eseri olduğu söyleniyor.
Hiç alakası yok. Bundan Deccal'la ne alakası var? Herkesin şeytanı var. <laughs> Şeytan Adem Aleyhisselam'ı cennetten çıkartmış. Şeytan hepimizde mevcut. Şeytan duruyor. Baş iblis de sağ. Zürriyeti de sağ. Şeytanın ifsadı var. Bir de nefis var. İnsanların riyaset sevgisi, efendim zulüm, maddi menfaat, hep baş olma dertleri. Ondan birbirini kırıyor geçiriyorlar. Deccal'la bunun ne alakası var? Deccal müşahhas bir varlıktır. Öyle televizyon deccalmış, o deccalmış, böyle uydurma uydurma şey. Deccal bir canlı şu anda yaşıyor. Bunu bir adada Temim-i Dari'nin sandalı, reklamdan sonra isterseniz onu anlatalım.
Hocam çok kısa bir de